Merhabalar, dersinizi bölebiliriz.
Evet.
Alalım.
Ahmet benim maskeni dağıtın, maskeni dağıtın.
Evet. Aşı olmak isteyenler yok mu başka? Pardon, dersinizi bölüyorum. Aşı olmak için özellikle randevu almış olanlar var mı? Randevu aldınız mı? Bugün aşı olmak için. Tamam, aşı olmuş olan, ol- olmak isteyen var mı aşı olmak isteyen? Şu anda aşı olmak isteyen var mı? Şu anda gel. Eğer randevu almışsanız da olabilirsiniz. Gelin orada. Aşı olmak isteyen var mı?
Almamız gerekiyor. Bunu nasıl alıyorsun biliyor musun? E-nabızla biliyorsun. Aileniz senin zaten
Hocam bu bir doz olmuş.
Tamam.
İkincisini ne zaman olacağım gibi öğrenmek
Tamam. Sen şimdi T C'ni söyle bana.
Değil mi?
Şu an yanlışlar. Çoğu en
T C'ni alalım abla.
üç yüz yetmiş sekiz sekiz yüz altmış dokuz yirmi altı.
Evet, lütfen
Aşı olabiliyorsun. Babanın T C kimlik numarası, E şifresi lazım.
Nasıl yapılması gerektiğine dair. Tamam sen gel. Kimlik numarası onu bilmiyorsun. Onu da bilmen lazım.
Ablam BioNTech yapıyor gençlere. Seçme hakkınız var ama biz BioNTech
İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden e, görevli arkadaşlarımız okulumuzu ziyaret ettiler. Burada e, gönüllü, gönüllülük esas olmak üzere e, velilerimizin onayı alınarak çocuklarımız, isteyen çocuklarımız e, aşı yapılıyor. Aynı zamanda personelimiz, bizler aşısı eksik olanlar aşı yapılmaya devam ediyor. E, şu anda e, uzun bir süredir bu salgın sürecinden dolayı eğitim aksamaktadır. Ee, İnşallah insanlar buna biraz daha duyarlı bir şekilde davranır, aşılarını olurlarsa eğitimi hiç sekteye uğratmadan, e, hiç ara vermeden devam ettirmiş oluruz ve çocuklarımız eğitimden uzak kalmamış olacaklardır. Bu konuda herkesten destek bekliyoruz.
Yok, olmadı. Varsa
Numarayı şu an
İlçemizde aşı çalışmalarımız devam etmektedir. Bu kapsamda bugün itibariyle okullarımızda toplu aşılamaya başlamış bulunmaktayız. E, ailelerin onayıyla e, öğrencilerimize kovid on dokuz aşısı yapmaktayız. Ailelerimiz mümkünse e, on beş yaş üstü çocuklarına E-Devlet üzerinden çocuklarım kısmını tıklayarak e, aşı talebi oluştursunlar ve aşılarını yaptırsınlar. Şu an okullarımızda katılım e, gayet iyi. E, çocuklarımız aşı olmak istiyorlar. E, aşıya karşı dirençli değiller, bilinçliler. Ailelerimiz de bu konuda bize yardımcı oluyorlar. E, ailelerden destek bekliyoruz.
Televizyonda. <laughs>
Ben alayım mı onu?
İki gün boyunca da ağrımazsa sadece parol ağrı kesici içiyorsun, tamam mı? Kolunu aç iyice.
yüz yirmi sekiz.